Arkadaşlar şimdi burada kulüp şeyi var. Burada oyunda e, bunlar var mesela ben kendime şu an bir takım seçeyim, ne seçeyim? Hmm, ne seçeceğim? Dur, Süper Lig'de mi takım seçeyim? La, dur. Mesela um, arkadaşlar bir de oyunda şey olduğuna, telif olduğundan mesela um, tak, takımların adı tam olmayan Galatasaray seçeyim. Mesela karşıya da e, u, a, a, kimi seçsem ki? Kayıt duruyor vardı benden. Karşıya da Blood yani Juventus'u seçiyorum. Mesela arkadaşlar böyle yapıp play diyoruz. Mesela Galatasaray diyoruz. Karşıda işte öyle. Arkadaşlar siz yorumlara mesela iki takım yazın. Onlar en çok like alanları öyle yapalım. Olur. Tamam. Şimdi bir şu maça girelim. Arkadaşlar haftada üç video atacağım dedim. Atacağım. Ya şöyle düşünüyorum. Bir hadi mesela iki edit, iki edit, bir um, söyleyer uzun video, öyle düşünüyorum. Neyse bizim kadrolar iyi. Juventus'un bu forma, bizim de bu forma olsun, top da bu olsun. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa yani benim de bir sıkıntı yok. Mikrofonum yok bir. İki yani o. İki kulaklığım da yok yani. Dur lan pa oğlum oyunu unuttum size konuşacağım diye, neyse. Mikolez. Makardi. Arkadaşlar ben geçenler kendime Galatasaray karşıya da Konyaspor seçtim. Konyaspor beş bir yendim. Icardi o maç dört gol attı. dört hem de voley golü de attı. Abdülkerim iyi diyor ona. Ver ortaya. Kim o? Kim? Mertens mi? Yok. Victor Osimhen. Arkadaşlar ben golü bana karıştırıyorum futbolcu. Bir de şu an benim olduğum yerde ışık var. Bir. Güneş var yani, ışık var diyorum yani. Güneş var ondan. Arkadaşlar bir de o zaman uzun video atmıyordum. Hep aklımda da vardı. Bugün atayım dedim. Arkadaşlar bir de Kenan Yıldız'a Kenan var ya. Kenan ne? Kenan ne oğlum? Abdülkerim. Ba Barış dur. Arkadaşlar arada benim böyle her zaman her oyun olur. Ben böyle mesela şey um, şey ver. Hız tuşuna basarım, sprint tuşuna. Arkadaşlar ondan sonra şöyle bir şey oluyor. Yani. Arada elim kayıyor artık herhalde. O da mesela arada böyle hareketli yaparım. Öyle bir şeyim var. iki sıfır yaptık ha. Ben de bu oyunu çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar ben bir kere hangi takımdaydı o? Brezilya'daydı herhalde. Mes Me Meksika'yı sekiz bir yendi. <laughs> Kayıt devam ediyor. Dur. Davinson Sanchez. Lucas Torreira, Adam Garrincha. Barış, Barış. Berkan Kutlu. Icardi. <laughs> Macardi. Kenan Ali. Oğlum Alias kim lan bu Alias acaba? Aklıma hiç gelmedi. Ben ilk de şu Paris'te anlayamadım. Yani Barış Alper'imiz, ondan sonra ben düşünüyorum oğlum bu Barış lan dedi. Abdülkerim, Abdülkerim, Abdülkerim pasını ver. Ne yapıyorsun Abdülkerim Weston? Arkadaşlar ben bir de Elmercan şu Prestus'un olur öyle alıştım ben. Yani oyunu ilk yüklediğimden beri ben öyle alıştım ondan. Arkadaşlar şu kaleci formalar bu oyunda çok kötü ya. İyi yapamamışlar. Ve bu oyun çok eski bir oyun. Pro League Soccer'ımızda. Zaten bu oyun D L C'nin şeyi herhalde. D L C formaları gözüküyor. Dur, bir... Arkadaşlar bir dahaki video diğer haftayı hafta um, Perşembe gelebilir. Ya da Cuma falan gelebilir, bilmiyorum. Bir arkadaşlar um, yarın yani Cuma günü şöyle bir, bir edit aklımda mesela editi var, onu yapacağım. Aslında edit hazır, fotoğraflar falan var. Sadece az eklemeler yapmalıyım. Edit güzel olmasını istiyorum. Arkadaşlar bir de şu pro Kaptu CapCut'ta pro özelliği var ya, o beni bitiriyor ya. Bazı editler ona kötü oluyor. Bir de izlenmeler düştü. Hmm, yani ona da izlenmeler düştü çünkü o zaman video atamadım. O atamadığım günlerde ben hasta oldum. Bilmem bir şeye denk geldi. Bilmem bir şey oldu. Ondan dolayı ben o günler çok da iyi. Yani video ondan atamadım aslında. Yani video atmaktan bıkmadım yani. İşte öyle bir sebep yok. Sadece yani hasta olduğumdan dolayı çok ata atamadım. Arkadaşlar aslında bu video şöyle bir şey oldu. Sizle konuşmam yani. Siz o zaman da mesela böyle video çekmiyorduk ya. Sizle konuşmak gibi bir şey oldu bu videoda aslında. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz mu? İlk C S videosu. Aga ve o video çok iyiydi. Arkadaşlar şarjım azaldı. Durun bir dakika. Ben sa Arkadaşlar hemen geliyor. Allahu Ekber. iki sıfır yeniyorum oy. Geç hafta da böyle bir şey olurdu. Olursa çok iyi olurdu be. Dur boyu söylüyor muydu? Aynen. İlk yarı. İlk. Dur lan, biz kendi kaleye gidiyoruz, doğru. Unuttum. Faul faul. Kenan Yıldız niye faul yapıyorsun oğlum? O da bizden yani sayılır. Yani Davinson Sanchez Türk sayılmaz. Ama yani Türkiye'yi seviyor adam. İko. Her Icardi dediğimde bir şey mi olmak zorunda? Arkadaşlar ben bir de videolarıma söyle söyle yapabilirim. Yani mesela CapCut'tan yapıyorum ben ekleyemi. Mesela bu videoyu CapCut'ta yükleyip bazı şeyleri mesela um, yapabil yani nasıl diyeyim, ben sadece CapCut'u aslında şöyle bir şey içinde kullanıyorum. Yani çoğu YouTuber mesela Opera G X bilmem ne Ünü Ünü Time değil de neydi işte. İşte öyle platformlar var yani video çekerken mesela arada eklemek mesela ses eklemek gibi şeyler oluyor ya. Mesela ben onu CapCut'tan da yapabilirim. Öyle bir şey var aklımda. Çoğu YouTuber herhalde CapCut'tan yapmıyor. Yani farklı YouTube YouTube çekim, neyse ya ben konuşmayayım daha fazla. Ben yoksa size Türkçeyi unutturacağım. Mesela ben size Türkçeyi unutturacağım gel, derken gül, güldüm. Yani garip bir şey konuştum ya. Mesela oraya e, Keloğlan, Keloğlan gül sesini koyabilirim. Onun gibi şeyler yapabilirim yani. Sanchez sal topu. Sanchez. Davinson. Oğlum adamın top sürüsü bile karizma. Paris. Ba Paris. Arkadaşlar bir de bu oyunu yani çok yapacağınız bir şey de var. Mesela çok şey yapabiliyorsunuz. İsterseniz böyle şeyler, isterseniz hatta yani kupa var hatta. Mesela atıyorum ben mesela İtalya Ligi'nden Juventus seçtim. Onu da üçüncü ligden yani bir şampiyon birinci lig süper, neydi ya Serie A'da ise şampiyon yapabilirim. Onun gibi işte öyle videolar da çekebiliriz.
Ya da mesela kupa, mesela Dünya Kupası'na ben Türkiye'yi seçtim. Kürt, Türkiye'yi Dünya Kupası, Kupası'nı kazandırmaya çalışacağım. Böyle bölüm de yapabilirim. Mesela birinci bölüm, ikinci bölüm diye. Zaten ben çok boş konuştum lan. Vallahi çok boş konuştum ben. Boş konuştum. Boş konuştum. Maçı üç sıfır yeniyorum. dokuz dakika olmuş. Ben videoyu kapatayım mı ya? Ne yapsam ki on dakika ne yapayım? Dın dın. Vay ya yok yapıyorum.